Arkadaşlar, bugün size bir bebek tanıtacağım. Videoyu geçmeden önce e, kanalıma abone olursanız ve like atarsanız, bir de abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum, sevinirim. Evet, hemen videoya geçelim hadi. Bir tane bebek. Evet, bu bebeği çok sade buluyorum, makyajını falan ben. Şimdi göreceksiniz siz de. Böyle e, bu ayakkabının topuğu açık, e, önü kapalı. Şöyle tırtıklı altı da. Altında Barbie'nin B'si var. Sonra böyle bir bebek işte. Ayakkabılarını ben daha çok sandalete benzetiyorum. Ama yani şeye de benzetiyorum. Spor ayakkabıya. Sonra saçları kızıl. Saçları kızıl. Ee, şuradan bir tane örgü yapmıştık biz. Elbisesini de göstereyim. Elbisesi böyle mavi. Kalpler var pembe pembe. Kalplerin dışında da siyah çizgiler var. Ee, sonra Barbie yazıyor şuralarda falan. Evet, bu bebeğin e, eklemleri çok hareketli değil yani. Şöyle sadece. Şöyle açılmıyor şöyle. Şu tarafa doğru açılmıyor yani. Bu tarafa doğru açılıyor. Kollar öne, arkaya, yana açılıyor. Bu kol da öne, öne, arkaya, yana açılıyor. Sonra saçları çok güzel ama değil mi? Makyajı da çok sade bebeğin. Bakın. Bebeği inceliyoruz. Böyle bir bebek. Sessiz oldum ve size bu bebeği incelettim. Evet. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.